Hoş geldiniz. İnternetten indirdiğiniz bir Excel datasının özellikle tarih kısmının farklı sayı biçimleriyle geldiğini gözlemlemişsinizdir. Gelirsiniz A iki hücresindeki değere bakarsınız, on iki nokta iki gibi bir değer gözükür burada ama fonksiyon çubuğuna baktığınızda bunun bir tarih ifadesi olduğunu gözlemleyebilirsiniz ya da kenardaki bu date ifadesinin hem hücrede hem de formül çubuğunda kırk üç bin sekiz yüz yetmiş üç olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ne buradaki sayı ifadesi ne buradaki sayı ifadesi bu ifadelerin bir tarih olduğunu değiştirmez. Gerçekte bu ifadeler birer tarih ifadeleridir ve özellikle de indirmiş olduğunuz datalarda bu date ifadesi ya da tarih ifadesi varsa bunu kendi anlayacağınız biçime dönüştürerek tarihleri kullanabilirsiniz. Ben bu örneği mesela internetten indirdim. İlk haliyle şu haliyle inmişti. Bunu kendim çevirdim. Genel sayı türüne çevirdim ve bu hale aldı. Yani ben A iki eşittir B iki dersem yanılmış olmayacağım. Şöyle göstereyim bakın. A iki hücresindeki değer eşit B iki hücresindeki değer doğru. Ve diğer hücrelere de bunu dağıttığımda sonuç doğru olarak gelecek. Bu ne demektir? Bunların ikisi de aynı tarihi bize işaret ediyor. Peki biz bunları nasıl tarihe dönüştüreceğiz? Yani aradığımız, istediğimiz tarihi nasıl sağlayacağız? Ben tüm aralığı seçtikten sonra kontrol bir diyebilirim. Veya farenin sağ kliğiyle hücreleri biçimlendir dedikten sonra karşıma hücreleri biçimlendir paneli çıkar. Buradan tarih bölümüne gelirim. Tarih bölümünden istediğim herhangi bir tarih formatını seçerek işlem yapabilirim. Şu yukarıdaki format benim için uygun. Tamam dediğimde görüyorsunuz tarih formatı istediğim şekli almış oluyor. İnternetten indirmiş olduğunuz herhangi bir data ya da size ulaşan, özellikle mailden size ulaşan datalarda bu tür geri döndüler alabilirsiniz. Kendi Excel'inizde bunu açtığınızda yapmanız gereken sadece hücreleri biçimlendir panelinden tarih kısmına gitmek ve istediğiniz tarih formatını seçerek burada uygulamak. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşürüz.